Herkese merhaba arkadaşlar. Tüm ülkeyi yasa boğan bu zorlu süreçte yaralarımızı biraz olsun sarmak için Acun Ilıcalı ortak yayın yapacaklarını duyurdu. Haluk Levent birkaç gün önce Acun Ilıcalı'nın yaptığı büyük yardımı duyurmuş. Biz de bunu sizlerle bir önceki videomuzda paylaşmıştık. Çarşamba günü ise Televizyon Yayıncıları Derneği'nin çok anlamlı olan Türkiye Tek Yürek Yardım Gecesi'nde buluşacağız. Televizyoncular Derneği 6 Şubat Çarşamba günü Kahramanmaraş, Pazarcık ve Elbistan'da meydana gelen ve 10 ili etkileyen iki büyük deprem sonrası Tüm Türkiye Tek Yürek sloganıyla 15 Şubat Çarşamba günü saat 8'de düzenlenecek olan yardım gecesi ATV, Fox, Kanal D, Kanal 7, Show TV, Star TV, TRT1 ve TV8 ortak yayınlarla bizlerle buluşacak. Yardımların Kızılay ve AFAD'ın hesabında toplanacağı bu anlamlı gecede desteğini esirgemeyecek arkadaşlarım da buradaysa videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Umarım bu yayın amacına ulaşır ve az da olsa güzel ülkemizin yaraları sarılır. Bu anlamlı gecede hep birlikte buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.